Merhabalar, 10 Eylül 2020 Perşembe MoonStar TV'de Güne Bakış'a hoş geldiniz. Turan Görüryılmaz ben. Sevgili seyirciler, bugün tercih ettiğimiz kapak konusu ilginç bir haber. Biraz sonra elbette onun detaylarına bakacağız ama bugün yine bu programda ekonomiye dair önemli haberler olacak. Siyasete gireceğiz. Özellikle yukarılardaki ayak oyunlarına, taht oyunlarına mı diyelim, güç savaşlarına mı diyelim biraz bakacağız. Yani AKP içinde neler yaşanıyor onu aktaracağız. Halkın ekonomisiyle iktidar sahiplerinin ekonomisi arasındaki fark da yine bu programda çok net bir şekilde ortaya çıkacak. Kapak konusu aslında tam da bunu anlatıyor. Yani iktidar sahiplerinin ekonomileriyle, yaşantılarıyla halkın yaşantıları arasında dev bir uçurum var. Özellikle iktidar sahipleri bu uçurumun konuşulmasını, yazılmasını, çizilmesini, haber olmasını istemiyorlar. Mesela ne mi? Emine Hanım'ın çantası. İşte bu yasak. Emine Erdoğan'ın çantası ve Bilal'e anlatır gibi anlatmak yasaklandı. Haberine de erişim engeli getirildi. Ekşi Sözlük'te yer alan 6 başlığın içeriklerine erişim engeli getirildiğini duyuran Yeşil Gazete'nin haberine de erişim engeli geldi. Erişim Sağlayıcıları Birliği tarafından gönderilen yazıda Yeşil Gazete'de yer alan erişim engeli haberine yönelik haberin siteden kaldırılması talep edildi. 22 Haziran tarihinde yayınlanan söz konusu haberde Ekşi Sözlük'te yer alan başlıkların İstanbul Anadolu 8. Sulh Ceza Hakimliği tarafından kaldırıldığı bilgisi paylaşılıyordu. Yasaklanan başlıklar arasında Emine Erdoğan'ın çantası ve Bilal'e anlatır gibi anlatmak başlıkları da yer alıyordu. Erişim engeli haberinin yer aldığı Yeşil Gazete'ye iletilen yazıda erişim engeli kararının Emine Erdoğan'ın başvurusu üzerine alındığı aktarılıyor. Bilal'e anlatır gibi anlatmak deyimi 17-25 Aralık 2013 yılındaki yolsuzluk ve rüşvet soruşturması sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'la yaptığı öne sürülen telefon konuşmasında Bilal Erdoğan'ın olup biteni anlamaması sonucu Erdoğan'ın olayları anlatma biçiminden yola çıkılarak oluşturulmuştu. Çanta göndermesi de Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın harcamaları ve çeşitli kıyaslamalar için zaman zaman kullanılan bir terim haline geldi. Ekşi Sözlük'te Bilal'in annesinin çantası başlığı ve bu konu hakkında daha önce alınan erişim engelleme kararları ile ilgili haberlere de yine erişim engeli getirildi.
Evet, böyle bir ülke oldu sevgili seyirciler. Erişim engeli getiriliyor bir habere. Sonrasında o site veya gazete o haberi, yani erişim engeli geldi haberini yapınca o habere bir erişim engeli daha geliyor. Yani kesinlikle bu konuların konuşulmasını, duyulmasını, duyurulmasını, yayılmasını iktidar sahipleri istemiyorlar. Her yerden kaldırıp her yerden siliyorlar. Aslında bir anlamda hafızayı, arşivleri silmeye çalışıyorlar hoşlarına gitmeyen haberleri. Peki iktidar partisi içerisinde neler oluyor? Zaman zaman daha önce bu ekranlarda da biz aktarmıştık. Berat Albayrak'la Süleyman Soylu arasında bir çatışma, bir çekişme, bir hoşnutsuzluk, birbirlerini sevmeme durumu sürekli kulislere yansıyan bir haberdi, bir bilgiydi. Bakın yeni gelişmeler var. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün, AKP'de Berat Albayrak'la Süleyman Soylu arasında bir kriz olduğunu, partideki tüm kritik isimlerin ise Albayrak'a biat ettiğini öne sürdü. TV5'te Muhammed Vefa ve Bünyamin Güler'in sunduğu Ankara bürosuna konuk olan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün dikkat çeken açıklamalar yaptı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a yönelik sert açıklamalarda bulunan Üstün, nasıl ki Berat Albayrak'ın damat olarak bakan olması siyasetin kurallarına aykırıysa, gelinen noktada artık o makamlardan alınması aile ilişkilerinin doğasına aykırı. Artık bu işler devlet yönetmekten çıkmış, devleti bir aile şirketi şeklinde yönettikleri için etle tırnak haline gelmişler. Burada Berat Albayrak'ın görevden alınmasının büyük maliyetleri var. Ahval'in haberine göre Üstün, AKP'de bir siyasetçi hariç herkesin Berat Albayrak'a biat ettiğini dile getirerek şunları söyledi. Milletvekilleri, genel başkan yardımcıları, il başkanları hepsi bu işi kabul etmiş ve rollerini ona göre oynuyorlar. Bakanlar dahil biat etmeyen bir kişi ise Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu açıkça bu projeye biat etmediği için onun için zaten gerginlikler yaşanıyor. Önce Trabzon'da yaşandı, sonra değişik ortamlarda yaşandı. Hatta kendisinin istifasının gecesi Pelikan çetesinin trolleri Süleyman Soylu'yu kimin desteklediğini gördük ve not ettik dediler.
Evet, Süleyman Soylu, Berat Albayrak demişken sevgili seyirciler, Berat Albayrak'ın ekonomi ve ekonomiye dair yorumlarına bakmadan herhalde geçmek olmaz. Hadi bakalım, bakın biz bir toparlama yaptık. Şimdi bunlar tabii haber sitelerinin farklı tarihlerdeki paylaşımları. Mesela üstteki paylaşım 2018 yılı, alttaki paylaşım 2019. Birer yıl arayla iki farklı Berat Albayrak açıklaması. Üstte ne diyor? Kurdaki oynaklık geride kaldı diyor. Tabii 2018'de kurdaki oynaklık geride kaldı dediğinde Berat Albayrak hiç de geride kalmamış. Bugün baktığımızda coşup giden 8'e doğru yükselen dolardan bahsediyoruz. 9'a doğru giden eurodan bahsediyoruz. 10 lirayı zorlayan İngiliz sterlininden bahsediyoruz. Demek ki neymiş? Geride kalmamış. Alttaki habere bakıyorsunuz. Bakın her biri sevgili seyirciler farklı farklı ümit veren, ümit vermek kötü bir şey midir? Değildir ama eğer ülkede ekonominin başındaki isimseniz ümit vermekten öteye geçmeniz gerekiyor. Bakın ne diyor? Ekonomide en kötü geride kaldı diyor. Yıl 2019'muş. Şu anda yıl 2020, geride kalan hiçbir şey yok mesela. Kış ayları en kötüsüydü, geride kaldı diyor. Ne kışlar geçti, ne baharlar geliyor, ne Martlar, ne Temmuzlar, ne Ağustoslar, geride kalan hiçbir şey yok ve maalesef ve maalesef Berat Albayrak bunları konuşmaya devam ediyor. Sürekli konuşuyor ama ekonominin başındaki bakanın her dediği yanlış çıkmasına rağmen o koltukta kalmaya devam ediyor. Şimdi dedikleri yanlış çıkıyor diyoruz ama bunu bir yorum olarak söylemiyoruz. Ülkedeki ekonomik gerçeklere bakarak, rakamlara bakarak, tabloya bakarak konuşuyoruz. Mesela işsizlik rakamları açıklandı, artıyor. Türkiye'de işsizlik oranı Haziran'da geçen yılın aynı ayına göre 0.4 puan artarak 13.4'e çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Haziran döneminde istihdam edilenlerin sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre 1 milyon 981 bin kişi azalarak 26 milyon 531 bine, istihdam oranı ise 4 puan azalarak %42.4'e indi.
Şunu da belirtelim, bunlar TÜİK'in rakamları ve maalesef ve maalesef TÜİK'in rakamlarla oynadığını, gerçek verileri, gerçek rakamları düşük açıkladığını da herkes biliyor. Herkesin malumu, ona rağmen yükseliyor. İşsizlik artıyor sevgili seyirciler. Gerçeklere dair durumu Bir Gün Gazetesi Ekonomi Servisi çok dikkat çekici bir haberle özetlemiş sevgili seyirciler. Ekonomi yazarı Ozan Gündoğdu'nun önce paylaşımına bakalım. Bakın şöyle diyor. Türk lirası yılbaşından bu yana ne kadar değer kaybetti diyor. Ozan Gündoğdu. Bir Gün Gazetesi ekonomi yazarı. Güzel toparlamış. ABD doları karşısında %20,4'lük bir değer kaybı var. Avro karşısında %31,9, İngiliz sterlini karşısında %37. Bakın, bırakın bu paraları, yani ABD dolarını, avroyu, sterlini, Pakistan rubisine karşı bile Türk lirasının kaybı %17,2. Çin yuasına karşı %21'in üzerinde. Bulgar levası sevgili seyirciler, bakın Bulgar parasına karşı bile Türk lirasındaki değer kaybı %31'leri aşmış durumda. Rumen leisine karşı %23. Bu rakamlar ortadayken, bu gerçeklik ortadayken ekonomiyi yöneten bakan ve o ekip nasıl hala koltuğunda durabiliyor? Nasıl iktidar bu gerçekleri saklamayı başarabiliyor? Akıl alır gibi değil. İşte özellikle bugün Bir Gün Gazetesi bu gerçeklere dair dikkat çeken bir haber toparlamış, bir dosya uzun. Merak edenler de detaylarını yine okuyabilirler. Şimdi durum böyle olunca ülkede gençler rahatsız, özellikle gençler. Geleceğe umutla bakamıyorlar. Geçtiğimiz hafta bir haber hazırlamış, buradan da aktarmıştık. Türkiye'de bir araştırmayla alakalı, gençlerle alakalı 18-29 yaş arasındaki gençlere sorulduğunda neredeyse gençlerin %70'den fazlası ülkeyi terk etmek istediklerini, özellikle Avrupa'ya gitmek istediklerini söylüyorlardı. Bu çok çarpıcı bir orandı. Bakın bununla ilgili Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bir açıklama yaptı.
Genç nüfusumuz Avrupa'da herkesin dikkatini çekecek kadar büyük. Bu ileriye ümitle bakmamızı gerektiren bir husus. Öyle bir durumla karşı karşıyayız ki bu gençlerimizin Türkiye'mizin geleceği konusunda ümitleri maalesef var gözükmüyor. Gelecekten ümitsizler. Bundan dolayıdır ki gençlerimizin büyük bir kısmı kendi memleketlerinde yaşayacaklarına yurt dışında yaşamayı tercih ettiklerini ifade ediyorlar anketlerde. Yapılan anketlerde gençlerimizin %76'sı yurt dışında yaşamayı tercih ediyor. %77,5'u torpilin yeteneklerden üstün tutulduğunu düşünüyor. Senin vasfın, gayretin, becerin, zekan senin belli bir makama tayin olman için yeterli görülmüyor. Torpilsiz iş olmuyor. Nasıl ümit bağlasın gençler bu ülkede geleceklerine? Bu sebepledir ki genç nüfusun yarısı mutsuz.
Sebep sadece elbette ki ekonomi değil. Özgürlükler de mesela önemli sevgili seyirciler. Gençler geleceğe ümitle bakamıyorlar. Gençlerin çok çok sorunu var ama ülkeyi tabii yönetenlere baktığınızda, iktidar partisine baktığınızda, iktidar partisinin medya organlarına baktığınızda farklı bir tablo çizildiği için haliyle gençlerin aslında böyle bir eğilim içinde olduklarını da yine iktidar partisi görmemeye çalışıyor. Sosyal medyanın bu kadar ilgi görmesi, gençlerin sesini bir şekilde sosyal ağlarda kullanıyor, çıkarıyor olmasının sebebi de aslında bu rahatsızlık. Belki de tek özgürleşebildikleri mecra sosyal medya kaldı. Ona da iktidar partisi malumunuz el atıyor sevgili seyirciler. Bazen bir cümlelik bir açıklama çok şey anlatabilir. Elbette o açıklama bir fotoğrafla birleşiyorsa işte bahsettiğimiz haber. Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte ABD Başkanı Donald Trump'ı yan yana görüyorsunuz sevgili seyirciler. Tabii ki yan yana gelecekler, o önemli değil. Önemli olan bu haberde dikkat çeken ne? Trump'ın açıklaması. Trump Erdoğan'la ilgili konuşuyor, yorum yapıyor. Ne diyor? Bir lider ne kadar sert ve acımasızsa o kadar iyi anlaşıyorum diyor. Yani şu cümleden, şu açıklamadan kitap yazılır sevgili seyirciler. Neler neler çıkarılır. Yani seviyor musun, dövüyor musun mesela? Bir kere onu soralım. Yani iltifat mı ediyorsun, hakaret mi ediyorsun? Onu mesela bilelim. Yani buradan açık açık Erdoğan'a acımasız diyorsun. Demek ki eleştiriyorsun bir yandan veya acımasız olduğunu, halkına yönelik de acımasızca davrandığını kabul ediyorsun. Ama bir yandan da böyle liderlerle daha iyi anlaştığını söylüyor.
Yani zaten Trump'ı da anlamak mümkün değil. Tam da kendisine yakışan bir açıklama aslında bu. Ama tuhaf bir biçimde evet, Trump'ın onca sözüne, zaman zaman hakaretlerine, hatta mektup göndermişti biliyorsunuz. Bütün bunlara da susan, sessiz kalan bir Erdoğan ve AKP iktidarından bahsediyoruz. Ülkede gazeteciliğin durumu da vahim sevgili seyirciler. Haliyle ülkede gazetecilik iktidarın baskısı altında olduğu için mevcut bu tarzda gündemi soran, sorgulayan, arka planını irdeleyen gazetecilik yok. Yani mesela bu açıklamanın tuhaflığı Erdoğan'a bir gazeteci tarafından sorulabilir ama tabii sorulamıyor. Tedirginlik var bu anlamda. Neden mi bahsediyoruz? Şöyle, soran, sorgulayan, yazan, çizen, birazcık konuların derinine inen gazeteciler kendilerini cezaevinde buluyorlar. Dün önemli bir dava vardı. Neyse ki meslektaşlarımızla ilgili tahliye kararları çıktı. Libya'da hayatını kaybeden MİT mensubunun cenaze törenine ilişkin haber yaptıkları gerekçesiyle tutuklu yargılanan gazeteciler Barış Pehlivan, Hülya Kılınç ve Murat Ağırel tahliye edildi. Pehlivan yaptığı ilk açıklamada bu davada suç yoktu, suçlu yoktu. Bütün gazetecilik yaşamımızı cezalandırma amacı vardı. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, gazeteciliğe aynen bıraktığımız gibi adil bir gelecek için yazmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Murat Ağırel ise şöyle diyor, bu davada suçlu yok, gazeteciliğe aynen devam edeceğim. Davada Kılınç, Pehlivan ve Ağırel'le birlikte devletin güvenliği veya iç veya dış siyasal yararları bakımından niteliği itibariyle gizli kalması gereken bilgileri açıklama suçlamasıyla yargılanan Aydın Keser, Ferhat Çelik, Barış Terkoğlu ve Eren Ekinci daha önce beraat etmişti. Peki bu meslektaşlarımız serbest bırakıldılar, tahliye edildiler. Ama ülkede gazetecilik, yani temel anlamda söylüyoruz, gazetecilik beraat etti mi, serbest kaldı mı? Hayır, kalmadı. Maalesef ve maalesef hala Türkiye cezaevlerinde haber yaptıkları için tutuklu olan onlarca gazeteci var, meslektaşlarımız var. Üstelik o gazetecilerden birçoğu 4 yıldır, 5 yıldır cezaevindeler. Yatarını tamamlamış durumdalar aldıkları cezanın ama keyfi olarak bırakılmıyorlar. Yani bir esir alınma durumu var. Bir gazeteci sevgili seyirciler, bir yazar Ahmet Altan bugün 4. yıl dönümü.
4 yıl önce bugün gazeteci yazar Ahmet Altan ilk defa gözaltına alındı. Bu süre içinde iki kere tahliye edilmesine rağmen yeniden tutuklandı. Bugün demir parmaklıklar ardında 4. yılını geride bıraktı. Üstelik de gazeteci yazar Ahmet Altan 70 yaşında, dosyası ise hala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önünde bekliyor. 70 yaşındaki bir yazar, bakın 70 yaş. Ülkede korona var. Cezaevlerindeki korona riski malum. Bu gazeteciyle ilgili daha önce kararlar verildi. Daha önce iki kere tahliye edildi ama mevcut güç onun dışarıda değil, içeride olmasını istiyor. Evet, bugünkü güne bakışı tamamlarken biz bir kere daha söyleyelim sevgili seyirciler. Gazetecilik suç değildir. Yapılan faaliyetler, meslektaşlarımızın yaptığı faaliyetlerin tamamı gazeteciliktir. Zaten içeride yatan, hüküm yemiş olanların dahi dosyalarına baktığınızda sevgili seyirciler, iddianamelerine baktığınızda haberciliğin dışında, haberlerinin dışında hiçbir üzerlerine atılı herhangi bir eylem, suç içeren bir eylem yok. Ama malum iktidar onları cezaevinde istiyor ve serbest bırakmıyor. Hoşça kalın.